Asla unutmayacağımız korona günlerinden e, ben de bir video yapayım istedim size. Benimki biraz şarkılı türkülü bir şey değil ama işe yarar bir şey olsun dedim. E, zoraki Bodrum'da bir kalışım oldu. Her işte bir hayır var. İyi de oldu benim için. Ben de bu arada yan taraflarda incir ağaçları var. Oralardan erkek incir dedikleri yavru incirleri topladım. Ve onlardan size e, incir turşusu yapmak istedim. Çok bilinen bir şey değil. O yüzden de öyle bir şey tercih ettim. Tatlısını herkes biliyor zaten. Tatlısına yakın bir e, yapılışı ve tarifi var. E, içine koyduğumuz şeyler farklı. Birisi tatlı oluyor, birisi turşu. Bakalım nasıl olacak. Haydi hep beraber bakalım yapalım. Yani insanın kendi mutfağında olduğu gibi olmuyor tabii. Ee, işte elimdeki malzemelerle olduğu kadar. Bir de telefonla biraz tabii hem yap hem tut hem karşıya koy bir şey bir şeyler. Olduğu kadar. Hani e, bir kusurumuz olduysa affola. Erkek incir diyorlar bu küçüklere. Ee, yaklaşık bir kilo. Ee, bunu şimdi yıkayacağım. Gereken malzemeleri size göstereceğim. Bu limon tozu, sarımsak, tuz, karabiber, tane karabiber, biraz taze soğan, sirke, maydanoz ve iki bardak su. İncirleri bekleteceğimiz suya yarım limon sıkıyoruz. İncirleri bu şekilde kafalarını kesiyoruz, başlarını. Çünkü sonra daha bir işlem var ama önce bunları yaparsak işimiz daha pratikleşir. Ee, bunları böyle biraz önce limon sıktığımız suyun içine atıyoruz bunları. Daha sonra uç kısımlarını aldığımız incirlerin e, alt kısımlarında şöyle birer tane bir o yana bir bu yana delik açıyoruz. İsterseniz bir defa da yapabilirsiniz. Ama iki kere yapmak daha güzel. Bakın şöyle göstereyim. Şuraya bir tane, buraya bir tane. Ama böyle de yapabilirsiniz. Yeterli bence. Şimdi kavanozumuzu yıkadık, hazırladık. Kaynar suyla yıkadık ve e, kavanozumuzu doldurmaya hazırlıyoruz. Zaten bir kiloluk bir kavanoz. Ölçülerimiz de bir kiloya göre zaten. iki bardak suyumuzu tencereye koyduk ve Yaklaşık bir çay bardağı kadar sirkemizi de ilave ettik. Şimdi o kaynayacak. Sonra kavanoza ilave edeceğiz. Şimdi bunu bir, bir sıra yerleştirdim. Evet. Şimdi bir sıra taze soğanı dibine yerleştirdik. Sonra yine biraz maydanoz ilave ediyoruz dibine. İlk sıranın üstüne. Sonra kestiğimiz, dilimlediğimiz sarımsakları içine koyuyoruz. Evet. Daha sonra bir tutam tane karabiber içine atıyoruz. Böyle sıra sıra süsleyeceğiz. Kaynayan suyumuza limon tozunu ilave edeceğim şimdi. Evet. Limon tozunu ilave ettik. Çok zamanınızı almayayım diye ben hazırladım. Böyle işte sıra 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 bunu herkes bilir. Yani çok öyle tekrar koyup tekrar yapmayayım dedim. Aslında ben bunu gördüm bir yerde ve dedim ki ben bunu yapacağım ve size hediye edeceğim. Çünkü hiçbir yerde incir turşusu videosu görmedim. Belki ben görmedim, vardır bilmiyorum. Ben de yapmak istedim. Bu korona günlerinde çıktım ağaca, topladım ve yapmaya çalıştım. Yaptım ben bir tane, denedim, çok güzel oldu. Bunu da sizin için yaptım. Şimdi bitti. En son tuzunu ilave ettiğimiz e, kaynayan sirkeli suyumuza e, tuz da ilave ettik ve şimdi onu dolduruyoruz kaynar sıcakken. E, ağzına kadar, evet. Ve kapatıyoruz. Sıkı sıkı. Arada bir de böyle çeviriyoruz ki çıksın yukarı diye. Siz arada suyu, tuzunu denersiniz. Belki de hani daha tuzlu seversiniz, daha ekşi seversiniz. İsteyen limon da ilave edebilir. Yani limon mu, sirkeli mi durumu. Bu espriyi hep yaparlar, ben de yapayım. Ee, ve rahmetli anayım tabii ki. Adile ablayla Münir Özkul'u. Ben de elimden geldiğince size bu turşuyu yaptım. Bakalım sonucu ne olacak. Ee, bir hediyem olsun istedim. Afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.